Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Dün bildiğiniz gibi hastalandığımı söylemiştim. Bugün paket oldum. Ya sürekli burnum akıyor, gözlerim doluyor falan. Gerçekten videoyu kapatır kapatmaz serum yemeye gideceğim. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Burası bir giriş bilmiyorum ama bu videonun atılması lazımdı. Gerçekten önemli şeyler var dostlar. Arkanıza yaslanın. Öncelikle bak şunu dayanamadan söyleyeyim ki dikenli kask dönüyor değil mi beyler? Bunu da kesiniz, eminiz.
Dönüyor abi. Evet.
%100 olarak dikenli kaskımız dönüyor dostlar. Onun haricinde bizim almadığımız bir ultimate var, onu alacağız. Yeni bir ultimate var. İnanılmaz güzel giriş emojisi var dostlar. Nasıl mesela ilk suite'lerde hani böyle bastı böyle bir giriş emojisi oluyor. Öyle bir giriş emojisi olan manyak güzel bir ultimate'imiz ve oyunun en iyi Kar 98 deseni var dostlar. Baya güzel, keyifli ve eğlenceli bir video olacak. Ne diyorum? Like atana ne diyorum? Her like bir geçmiş olsun. Oğlum yediğim serum var ya, beni kendime getirmezsen haneyi yedik ya, video falan atamam abi ben.
O ne de abi?
Yan kanala mesela bugün atamıyorum dostlar. Çünkü tipime bak. Bu nasıl bir tip? Tipim kayık.
Girişten belliydi zaten abi.
Arkadaşlar videoyu başlayabilmek için 3 kere duş falan aldım anasını satayım. Neyse. Sevgili dostlar, karşınızda yeni inanılmaz güzel ultimate setimiz. Erkek ve kız seti olarak ayrılıyor. Bu ne iş bilmiyorum. Bu emoji mi yoksa tanıtım videosu mu bilmiyorum bunu ama giriş emojisi %100 olarak var ve ona çıldıracaksınız. Sesim biraz kayık, farkındayım, kusura bakmayın. Aa, ayakkabılar. Aa, ultimate ayakkabı lan, yeni fark ettim. Ultimate ayakkabı.
Aa ben sette beraber sandım.
<laughs> Ben de öyle sanıyordum. Ultimate ayakkabı olarak ayrı geliyor ve o var ya Levni, bazı kombinlere çok yakışır. Hani biz alt mesela Bulut'un yaptığı kombinler oluyor ya böyle, o tarz kombinlere çok yakışacak bir ayakkabı olacak.
Bence de. Evet.
Arkadaşlar bakın solda gördüğünüz şöyle şey, benim kameramın tam bak şurada, bak tam şurada gördüğünüz şey. Üzerine bastığında göreceksiniz Exclusive Entry yazıyor. Yani bak bunu gidip çevirin. Özel giriş demek bu. Özel giriş animasyonu var bu setin. Ve birazdan adam bastığında çok beğeneceğinizi düşünüyorum bunu. Erkeği ayrı güzel, kadını ayrı güzel. Biz tabii yine kadın tarafındayız. Çünkü daha ince, daha güzel. Oğlum sürekli elektrik elektrik çıkıyor lan bu. Elektrik yayan bir set olmuş.
Ben inşallah şey olur abi ya. Bunu genelde HDR'ı falan alınca bu elektrikleri gören ya.
He.
İnşallah akıcıda da görürüz.
Ya akıcı da görürüz ama çok basit görürüz büyük ihtimal ya.
Keşke normal oyunlar da öyle olsa hani.
Ha bak bak, bu giriş emojisiydi arkadaşlar bak. Böyle giriyorsun lobiye. Birisi seni lobiye
Çekirdek falan hareket
Yapılıyor.
davet etti.
ediyor bak.
Evet, birisi seni lobiye davet ettiğinizde arkadaşlar mesela arkadaşınızın yanına gidiyorsunuz, bakın exclusive entry diyor. Aa, exclusive team ready. Takım hazır olduğunda da bir tane şey var. Oha. Herkes hazıra bastığında bu giriş.
O da o az önceki miydi?
Herkes hazıra bastığında bunu yapıyor. Aa yine aynı.
Yok abi az önceki başkaydı bak. Ufak bir gözüktü gitti.
Bu ne? Ha, bu emoji değil mi?
Bu emojisi.
Oradan çıkartılan destansı.
Bu emoji.
Arkadaşlar kusura bakmayın, karşınızda sümkürüyorum ama. Özür dilerim. <laughs>
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum. <laughs> Ne olacak ki?
İyi.
Uzaktan bana da bulaştı. Ben de hasta olacağım şimdi.
<laughs>
Abone olmadıysan hasta olursun kardeşim. Abone ol.
<laughs> Oo, tipime bak oğlum, sıfatım kayıyor bak bak. Görüyor musun tipimi? Gözleri falan kayıyor şu an. Bak ter de bak, boncuk boncuk terliyorum. Hemen gidip serum yiyeceğim. Arkadaşlar şimdi bak o muhabbeti biz bir uyanalım. Ben bir geri alıyorum. Şimdi shop animasyonu dediği şey ne biliyor musun? Shop animasyonu dediği şey bizde hiç alakası olmayan tanıtım videosu var ya. O.
Evet o. Bak bunu dedim abi.
Bu o zaman giriş o, anladım. Giriş o zaman. Bu da şey. Herkes hazır verince işte bu böyle lak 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 hadi gidip parçalayalım dostum falan yapıyor, anladın mı? Öyle yapıyor bence.
Bence tam tersi ya.
Bence de tam tersi abi.
Nasıl yani ya?
Bak abi bir daha geriye al. Bak ufak bir kısımda hani bize doğru bak ekran gidiyor. Bekle.
Oğlum bak takım hazır verince bu set diyor ki dostum hadi parçalayalım lütfen.
<laughs> Tamam abi bak şimdi.
<laughs>
Bak bu bence o. Lobiye giriş.
Tamam bu giriş.
Lobiye giriş bu. Öbürü de hazır olunca hadi gidelim hani.
Tamam senin dediğin gibi. İddialaşmayacağım şu an, hasta.
<laughs> Adam hasta.
<laughs> Tamam en büyük sen, abi sensin.
Abi nasıl iddialaşmazsın? Abi iddialaşman lazım da.
İddialaşamam şu an, enerjim yok.
Tamam senin yeni iddialaşayım mı? Lan Devne!
<laughs>
Banlarım seni ha.
Banlarım seni bak rahat bırak.
<chuckles>
Şimdi bak abi bu Kar 98 var ya bak makine.
Ha,
Rakibi patlatan bir Kar 98 geldi beyler ya.
Bu nasıl bir kar 98 ya?
o orta kısmı çok bir şey. Vallahi bir silah benziyor abi.
Oğlum bir gelişmiş suretlerini görelim hele. Oo, adama çaktığında
O bu ne?
Bu ne abi?
bir de gökten çakıyorlar adamı, anladın mı? <laughs> Gelişmiş formu her yerinden titreşim salgılıyor dostlar. Titrek bir gerçekten şey. Titrek bir Kar 98 olarak görünüyor. <gasps>
Oy bu ne?
Oha.
Oğlum elektrik santrali Kar 98 lan resmen. Bak vurma efektine bak. Üstelik headshot'ı bir çakıyorsun mor elektrik. Headshot'ı bir çak...
Çok güzel yapmışlar.
Of bak final formu. Max hali de bu dostlar. Hani gerçekten elektrik direği gibi görünen pembe <laughs> mükemmel bir desen olmuş. Şeyi merak ettim. Loot sandım. Oo, malzemelerle süper oldu lan.
O dürbünü de çok güzel.
Evet malzemelerle var ya bambaşka bir silah haline geldi. Evet böyle bir emojisi var. Of elektrik çarpıyor.
Artık çok güzel yapıyorlar abi ya.
Evet artık tasarımlar of.
Ya.
Özeniyorlar çok belli.
Fena. Ortasından kamyon tekeri geçen Toki binası.
Birileri kovulmuş galiba.
<chuckles>
<laughs>
Bavula benziyor abi daha çok.
Çerçevelerimiz işte Ultimate setimize özel dostlar profil resimlerimiz. Bu zaten onu alma parçacığı. Ultimate ayakkabı muhabbetine çok bayıldım. 27'sinde geliyor arkadaşlar bu gördükleriniz. Bilginiz olsun. Bu da yarın geliyor dostlar. O yüzden buna çok bakmayalım. Çünkü yarın zaten alıp kullanacağız. Bunu direkt geçiyorum. Onun sonrasında böyle şeyler var. Bu ne abi? Bu arkadaşlar bahsettiğimiz dikenli kask bu değil bu arada.
Yan seti.
Onu söyleyeyim. Bir anda o bahsettiğimiz dikenli kask o zannetmeyin. Aa molotof ne kadar güzel lan. Bayağı iyi. Aa yeni klasik sandığı da gösteriyor. 10. ayın 10'unda. Bu ne?
Destansı değil ama.
Aa çok önemliymiş.
Bu ne oğlum? <laughs> Ne yapayım lan bu geliyorsa?
İyi ki klasiğe geliyor abi.
Bu geliyorsa ne yapayım arkadaşlar ya? Yani MK zaten... Ya MK oynayan var mı bu oyunda ya acaba? Ha? Mutant.
Yoktur ya.
Mutant oynayan ben bu oyunda yok, yok bence ya Mutant. Oo, bu ne oğlum?
Aa bu setten var. Ama onun siyah hali.
Anubis. Anubis bu Firavun'la ilgili bir şey değil miydi ya bu?
Evet abi bu çok net hatırlarsın. Bunun sarısı tarzında var.
Hatırlıyorum. Evet hatırlıyorum. Hatta Horus da var bir de.
Onun siyah hali.
Bize derler Horus, Luziye Horus.
He.
Abi Hydra değil miydi ama?
A
Setleri <laughs> Hydra değil. Luzi artık.
abi bir şey diyeceğim. Bundan sonraki mod acaba şey mi olacak?
Firavun mu?
Firavun'la alakalı bir şey olabilir mi acaba?
Teknolojik Firavun bu. Düşünsene Firavun ama şey böyle teknolojik mesela Mısır piramitleri böyle elektrikli falan, siyah böyle mat.
<laughs> Olabilir abi. Elektrikli. Üf.
Red Eagle Prince ne? Kırmızı kartal. <laughs> Beşiktaşlı galiba. <laughs> Bu alttaki set nadir set değil mi oğlum? Tavuklu.
Aa tavuk seti evet.
Evet. O da geri dönüyor.
Aa ondan mı yapıyorlar?
Nadir set dönüyor <laughs> arkadaşlar. Aa.
Oha, iyi duruyor ha.
Bu kral gibi duruyor. Değil mi?
Bunun bence saçını çok yerde kullanırız abi. Saçı güzel gibi duruyor.
Kullanabiliriz evet. Saçı harbiden güzel görünüyor. Şimdi ben şu tavuk seti merak ediyorum ya.
Yok be.
Şu nadir set gibi geldi bana ama.
Evet nadir nadir abi. Çok eski.
Nadir. Evet.
Ha şimdi KFC anlaşması var ya, KFC binaları gelecek ya.
Aa evet.
Onunla beraber sokacak. Technocrate. Aa, Tekno M4 mi deniyor geri acaba? Aa bu ne oğlum?
Yok.
Oo bu ne?
Oha. Abi alttaki ne?
Oha.
Alttaki ne?
Aa Uzi.
Aa!
Aa işte bu.
Ananı avradını. Bize mi sürpriz oldu bu? Arkadaşlar oyunun en güzel uzisi dönüyor lan.
Abi alttaki set çok iyi.
Bir. Biz ne diyoruz ne diyor?
Oyunun en güzel... Oğlum boş ver saçı.
Oha setlere bak.
Oyunun en... Oha bu set güzelmiş bu arada. Bir şey değil mi?
Aa ha.
Oyunun en güzel uzisi ya.
Evet abi oyunda adam akıllı Uzi yok.
Evet bu arada.
Bu çok iyi ya.
Muhteşem arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Muhteşem efendim.
Bunun o Uzi'nin dürbün şeyi eski Uzi bu arada.
Setler de çok iyi.
Yani nasıl anlatayım? Uzi'nin dürbününü açıyorsun ya abi.
Anladım anladım. Şey yuvarlak onunki hala değil mi?
Heh, evet. Evet evet.
Evet biliyorum doğru. Bu dediği doğru arkadaşlar. Bu set de güzelmiş lan. Ama bu kötüymüş.
Abi Uzi'ye sevinirken öbürlerine çok bakamadık gibi.
Evet beyaz set gayet güzelmiş. Bu set de çok iyi.
Abi çok iyi bunlar.
Çantası da güzel duruyordu.
Bunu arkadaşlar bak oyunun en iyi uzisi ya, mükemmel.
Çantası da çok iyi abi.
En iyisi bu arada. Of,
Harika harbiden ya.
O zaman Godzilla setleri yakında diyoruz.
Godzilla'nın o şey kapşonlu seti dönse alınır, çok güzel.
Evet mavi.
Yani normal kıyafet gibi olan. Bu da Ultimate'imizin, gelecek olan Ultimate'in videosu arkadaşlar. Patlatıyor her yeri. Ortamın ağzına ediyor. Of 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 of.
bayağı özenmişler bu arada.
Harbi çok iyi yapmışlar abi.
Evet. Gerçekten çok özelmişler. Muhteşem görünüyor ya.
Ben diyorum abi bence birileri kovulmuş PUBG.
Evet kesinlikle son 6-7 aydır farklı tasarımcılarla çalışıyorlar, o belli. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz da bakın şeytan şeyi, ne derler ona?
Şeytan kafalı, aynen.
Şeytan seti.
Şeytan seti, ayrıca bu mumyalar ve dikenli kaskta bu özel sandık olacak değil mi beyler?
Evet abi.
Evet abi.
Özel sandıkla birlikte dostlar geri dönecek. Şu boynuzu da isteyen çok fazla kişi vardı. Dikenliyi de alamayan çok fazla kişi vardı. Onlar için kendinden ölüm mesajlı AK var mesela. Onlar için hayırlı olsun diyorum. Biz şimdi oyuna yani kasa açmaya geçelim. Tamam. Şimdi sevgili dostlar, diyeceksiniz ki ne bu Ultimate muhabbeti? Ultimate ile ilgili ünvanlar çoğaldıkça dostlar biz de bu sandık gitmeden, çünkü yenisi gelmeden önce şu Ultimate set bende yok, bunu almayı deneyeceğiz. Ya bu UC'yi verirse verir, vermezse kolay gelsin demek havasındayım. Çünkü gerçekten hastaneye gitmem <laughs> gerekiyor.
Hı hı.
Acile gitmem gerekiyor arkadaşlar. Verirse mutlu gideceğim ve iyileşme sürecim kısalacak. <laughs>
Adam ölürken bile sizi düşünüyor. Abone olun lan.
Oh, benim çıktı direkt.
Aa!
Arkadaşlar vallahi billahi şey, çocuklara şey yazıyorum. Beyler ben çok kötü hastayım. Ya, günaydın diyorum herkese. Beyler ben çok kötü hastayım. Acile gideceğim. Ama önce hızlıca <laughs> videoyu çekelim.
Harbi öyle yazdı. Ben dedim abi hastaneye gitsene niye bekliyorsun ki hala?
Abi gitsene, niye bekliyorsun diyorum.
<chuckles> Video çekmem gerekiyor ölüyorum.
Ananı avradını. Bu vermeyecek ha.
Malzeme versin bari abi 3-3.
Malzeme kasıyor olmamız çok güzel aslında harbiden.
Evet bir de o büyük ihtimalle 8 seviye.
Evet. Şey, kar mı?
Evet.
Evet. Ama galiba 7 idi. Ama yine 7 için de çok lazım yani sonuçta.
7 7. 7 7. Evet.
Yarın da şey geliyor. SLR direkt çıkartıp fulllemiş oluruz. Buradan malzeme kasmış oluyoruz. Ya, yalnız var ya, yarın SLR challenge yap.
Oha.
Verdi. Bu kadar hızlı mıydı?
Oy!
Tamam abi kalk hadi seruma. Yürü.
Hadi abi.
Oğlum oyun bana acıdı şu altı full. Oyun bana acıdı lan. Yuh oğlum vallahi.
Abi her videoda aslında.
Bence bu sıralar biz şanslıyız abi.
Aa.
Bak vallahi duygu sömürüsü çok önemli.
Eski şansımız geri geldi.
Bak duygu sömürüsü çok önemli abi. 8K cepte.
Arkadaşlar Allah rızası için bir beğeni atar mısınız?
Abone ol.
<chuckles> 2 milyon olacağız.
Oğlum abone beyin demeyin. Abone abone 2 milyon.
2 milyonluk bir hedefimiz var.
Ama bir şey diyeceğim abi eski şansımız geri gelmedi mi? O malzemeden önceki.
Geldi harbiden. Şey değil mi? Biz ilk kasa beraber kasa açmaya başladığımız dönemlerdeki şansımız harbiden geri döndü abi.
Hep tek atıyoruz bak. Evet. O araba falan.
Harbiden geri döndü. Kim lan bana bu pembe uçağı atmış lan? Hayırdır oğlum lan?
Ben attım abi.
<laughs> Bakayım. <laughs> Tabii canım tabii. Aa, Eagle abi atmış.
Hastayken racon kesilince bir garip oluyor.
Eagle abi canımdır. Buradan <laughs> saygılar. Abi başta lanman dedim de görmedim hiç yani. Allah <laughs> onu kessek mi abi? Görmedim abi ben. Valla sadece uçağı gördüm. Özür diliyorum yani. Arkadaşlar bu arada popülerlik yarışmasında nasıl gidiyoruz hiç bakmıyoruz. Bakıyorum ben. Allah içimizden geç.
Oo.
Oha! Bu kim lan?
Bu kim abi?
Nerelisin lan sen? Kürdiş diyor. Acaba yani Türkiye'nin Kürtlerinden mi yoksa Iraklı falan mı acaba? Bence bu Türk değil yani. Türkiye'li değil yani.
Iraklı. Evet.
Irak tarafından.
Bence de abi.
Arkadaşlar bastırın.
Bir anda hasta hasta yayın açıyormuş. <gasps> Devam edin.
<laughs>
Destekleyin beni.
Arkadaşlar şimdi Türkiye'deki Kürtler kardeşimiz.
Destek için.
Ben de Urfalıyım bildiğiniz gibi ama bu İranlı Kürtler kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum bunları. Neyse tamam, şaka bir yana da arkadaşlar. Ücretsizliklerinizi oyunuza girmişken kesinlikle atmayı unutmayın oyunlara girmişken. Ben acile gidiyorum. <laughs>
<chuckles>
Görüşürüz abi.
Serumla story hayatımda ilk defa atacağım lan. Serumla story atacağım gidip.
Kübra ablaya.
Ver abime ilgi. Öyle yazarsınız artık. Ver abime ilgiyi. Ben gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz.